Şimdi Bülent Arınç iki gün önce bir açıklama yaptı. Dedi ki millet doğrudan insanlar dinden kaçıyor, millet Müslümanlığı bıraktı.
Yani dindarlık maalesef şu anda herkesin kaçtığı bir noktaya geldi. Millet Müslümanlığı bıraktı kardeşim. Başörtüsünü terk ediyor. Namazı terk ediyor.
Gençler gerçekten dinden uzaklaşıyor mu yoksa din adına konuşan bazı isimlerin üslubundan dolayı mı bu gençler, eğer doğruysa Bülent Arınç'ın söyledikleri bundan dolayı mı? Yani ya da din şapkası altında, bana göre birçok şarlatan var da siz de biliyorsunuz.
Var. Tabii canım.
Şimdi bunlar çıkıyorlar, vaazlar yapıyorlar vesaire. Kendilerince bir takım e, akıllarını ona kiraya veren bir takım tipler var.
Tabii canım.
Konuşuyorlar. Şimdi bunu gören gençler acaba bu üsluptan dolayı mı uzaklaşıyor? Bülent Arınç haklı mı?
Yani şimdi Bülent Bey'in o tespitinde benim de zaten evvelden bir tespitim var. Ateistlik, deistlik oranı artıyor diye benim laflarım var.
Evet.
Beyanlarım var. Ama ben bunu Ahmet Akın, Profesör Ahmet Akın Bey bana birkaç kere geldi bu deistlikten tekrar dine dönenleri getirdi falan. Biz bunlarla da oturduk birkaç saat. Kimisi anası çarşaflı. Kimisi bizim kurslarda, medreselerde hafız olmuş.
Hı hı.
Eşin tabii saçını bir tarafını pembe yapmış, bir tarafını mavi yapmış, bir tarafını yani kırk şekle bürünmüş. Ben tabii e, kız yavrularımız benim. En küçük kızımdan da küçükler de bir geniş bir salonumuz vardı. Orada dedik ya işte bunları muhatap alalım falan dedi. Bayağı sekiz on kişiyle geldiler falan. Birkaç profesör de vardı. Psikolojiyi anlayalım diye falan.
Hı hı.
Biraz da benim sempatik tavırlarım, işte konuşmamdaki güldürmelerim, bilmem nelerimden sana biraz kötü bakmıyorlar dedi yani. E, dolayısıyla bazı he, bazı dinden uzaklaşanlar espritüel yaklaşım her zaman faydalı oluyor.
Dinden uzaklaşanlar.
En ciddi şeyi, en ağır şeyi işte güldürerek söyletirsen yani o da ona kabullenmiş oluyor. E, gülerek de olsa.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu tabii bir, bunun et, bir etkeni yok. Bunun bir etkeni yok. Bir, birisi internet serbestliği ve sosyal medya akımları amel bozukluğuna sebep oluyor. Şimdi bir amel bozukluğu var, bir itikat bozukluğu var. İtikat bozukluğu daha tehlikeli. Amel bozukluğunda tembelliğinden gevşe namazı kılamaz, beş vakit kılmaz, cumaya gider, gitmez. Sonra o düzelebiliyor. Biraz yaşı geçiyor, biraz işte evleniyor, çoluk çocuk sahibi oluyor. O da mesuliyetlerini idrak ediyor falan. Ama itikat bozukluğu zor. Yani inanç bozukluğu mesela Allah'a inkar, ate ateistlik dedikleri şey ve deistlik peygamberi devreden çıkarttığı şey. Ben bunda ilahiyatçıların çok büyük, bazı, hepsini söylemiyorum, bazı ilahiyatçıların çok büyük rolü var. Çünkü burada tartışmaları Ramazanlarda özellikle ta yirmi sekiz Şubat uğursuz süreci Meş'um süreç başladı. Ondan sonra bu Yaşar Nuriler, işte mesela, şimdi onlar da bayraklar bayraklar vesaire vesaire birkaç isimler, ee, özellikle yirmi sekiz Şubat'ın zaten harp akademilerinde bile Yaşar Nuri'yi konuşma yaptırıyorlardı. Atatürkçü Düşünce Dernekleri çağırıyordu falan. Bunların bu konuşmalarında Türkçe namazlara başladılar o zaman, siz hatırlarsınız. Biz de hiçbir şey yapamayız. Herkes ödü kopmuş, sinmiş, Erbakan Hoca indirilmiş falan. Postmodern darbe hakiki darbeye dönecek tehlikesi var. Herkes susun oturun aşağı.
Başörtüler sokağa atılıyor.
Başa sokaklarda sürüldürülüyor. Böyle bir ortamda bu adamlar Zekeriya Beyaz biliyorsun, horozdan kurban olur. Öbürü kalktı, Türkçe namaz olur. Öbürü kalktı, biz Arap mıyız, Arapçaya ne lüzum var, bilmem ne. Dini konulara adam ilahiyatta dekanlık yapmış. Meal yazmış. Adam diyor sen bundan iyi mi biliyorsun? Dolayısıyla şimdi Yaşar Nuri'nin meali var. Hüseyin Atay'ın meali var. Hüseyin Atay diyor ki Allah teferruatı bilmez. Allah seni bilmez. Aziz Bayındır çıktı. Allah seni kimle evleneceğini ne bilsin evladım kim? Allah bilmez. Şimdi bütün bunlar internette ya. Şu anda istediğine ulaşırsın abi. Şimdi bu böyle bir ortamda gençler, adam baktı ben diplomasız. E bu da herhalde mürteci, yobaz mobaz beni görüyor. Misal, Allah'tan o teke tekleri, Fatih Allah'la aramız iyidir ama teke teklerin kırdığı şey yani bildiğiniz gibi bir şey değil. Şu anda birisi geçen şeye girmiş, on beş, çok yaşlı bir psikoloğa gittim diyor. Çok da acayip diyor bir tip diyor yani. Herhalde itikatsız dedi. Adam öyle anlamış da. <laughs> Adam diyor öyle böyle senin konu geçti yine diyor. Ya teke tek ne bir izledim bunu, ne acayip antika bir adam demiş. Şimdi herkes o teke tekteki şey mesela o zaman on bir buçuk milyar, milyon değil, hı hı. milyar parçalarıyla beraber izlenmiş. on bir, o da kaç sene evvelki şey. Şimdi tabii onlar biliyor, o tespiti benim elimde değil, siteler onların şeylerinde. Şimdi dolayısıyla böyle bir sempatik yaklaşılarak, hazır cevap verilerek, e, ters konuşana hemen bağırmayarak, sinirlenmeyerek, sabrederek ki orada beni ne sabırlısın dediler millet sonra. Ya bu ne biçim konuşmalar yapıyorlar adamlar, sen ne güzel yine sabırlısın, bağırmıyorsun, çağırmıyorsun. Neye bağıracağım ya falan. Şimdi bu arada öbürü de oradan çıkıp namaz kılmasan da olur. Bir Adnan çıktı. Bütün milletin kızlarını, mızlarını bilmem ne din adına, Mehdilik adına, bilmem ne adına oradan büyük bir ekol. E millet bunu gördü. Bu ne ya?
Bu Adnan Hoca, hoca diyoruz da e, evet, sizde sizinle bir irtibat kurmak istemişti yanılmıyorsam.
Hoca denecek hal mi var ya? Yok kaç kere istedi canım. Ee, Mahmut Efendi'ye getirdi, o Tali Hoca aldı getirdi, Efendi getirmeyin dediği halde neyse. Dolu meseleler. Ondan evvel bir Ali Kalkancı olayından başlayan süreçten beri ben otuz otuz beş senedir, daha otuz sene evvel Kanal D'de röportajım var. Bu sahtekarlara dikkat edelim, sapıklara karımızı kızımızı kaptırmayalım, paramızı canımızı kaptırmayalım. Ya diyorsun ama şimdi internetten sonra ağzı olan konuştu. Herkes her yere ulaştı. Gençler neye inanacağını Şaşırdı. Orada baktı diplomalı, prof, doç, damgalı adam konuşuyor.
Alparslan Kuytul.
Onun nereye hizmet ettiği belli değil. O arada tabii Vehhabi Selefi siteler şu anda kırıla gidiyor.
Evet.
Onlar zaten Allah gökte demeye başladı. İşte efendim rey veren kafir, türbeye giden kafir. O sonra karıya diyor senin zaten kocanla nikahın yok, o türbeye gidiyor, tarikata bağlanmış diyor. O diyor menzilci diyor, o zaten gavur olmuş diyor. Senin de nikahın yok, gel bana ikinciye seni alayım diyor. Videoda, videoda bunlar Konya'da, Murat mıydı adı neydi? Bunların hepsini deşifre et. Ya bunların hepsine serbestlik veriyor. Ben emniyet IŞİD'le ilgili şeylere, e, ifadelere çağırdı.
Çok haklı çıktınız orada.
Gittiğimde yedi bin küsur sayfa şey götürdüm. Ee, yani Kıyamder'le beraber Emin abi, Kıyamder Başkanı Emin abi imzaladı çoğunu. Ben de dört beş dosya verdim. O zamanki ifadelere iki ay çalıştık biz buna. Ya adamlar dergilerini, Türk askerini koymuş. Tağut diyor, kafir diyor, bunları bilmem ne edeceğiz diyor. E geçen işte on altı yaşında çocuk İzmir'de üç polisi şehit eden ne yazdı? Son yazısında karakollarınızda patlatacağız. E, bilmem efendim kafalarınızda keseceğiz. E şimdi bu zihniyetlere yol verildi. Şimdi İçişleri Bakanları darılmasın. İçişleri Bakanları biraz bana şey yapıyor ama ya biz çok çalışıyoruz işte. Ya tamam da mübarek adam. Hepsi adama diyorsun ki burada silahlanma var. Aa, Yalova'da silahlanma var. E, silahlanma adam sekiz saat polisten çatışacak kadar cephanesini koymuş oraya. sekiz saat senin e, bu, bu, bu kadar devletin güvenliğine Bursa'dan özel güvenlik geldi, harekat geldi. Hepsi geldi. Adam sekiz saat direnebildi. Neyse geberdi gittiler. A Olmaz mı canım?
Yine var mı hocam o mesela şu anda? Şu an,
Bunlar silahları kenarlara bilmem nereye depoladılar.
hayır hayır şu anda siz bazı yerlere mesela şurada var demiştiniz.
Ya
Ee, Türkiye'nin başka bir ilinde, bölgesinde.
yahu şimdi bunlar e, takiye yapıyor, şey yapıyor da mesele şu. Adam diyor ki ben diyor eyleme geçmeden bir şey yapamam. Ya senin istihbaratın yok mu? Bunun silahlandığını istihbarat yaparsan bas silahlarını al. Mesela bazıları işte o polisleri şehit eden altı polis bile şehit oldu Yalova'da.
Evet.
Onların bazıları evvelce alınmış salınmışlardan. Kaç defa Ebu Hanzale, Ebu Harise şeydi, Ebu Hanzale bayuncuk mayuncuk alınıyor salınıyor, alınıyor salınıyor. Adamın şimdi İstanbul'un göbeğinde bir yer yapmış. Yüzlerce binlerce insan çaylar, kekler, börekler bir ondan sonra bütün mesele düzen tağut, asker kafir, imam kafir, müezzin kafir.
Kimden bahsediyorsunuz?
Yani işin e, bu şey işte halis bayuncuk mu ne soyadı bayuncuk mu ne? Ebu Hanzale kotatları bunları. E şimdi o yine dışarıda mesela.
Hmm.
Yeni geçen de yine bu polislerden alındı salındı. Şimdi şunu demek istiyorum. Bir kısmı Selefi Vahabi, yani Yahudinin Türkiye'de çok büyük emelleri var. Bir yandan Şian, İran ajanları.
Yüzde yetmiş İran ajanı diyorum, MİT raporunda okudum. Yani haberlerde okudum. Yüzde yetmiş İran ajanına rastlıyoruz. Adam Filistin'de bir tutam sakalı var, Yahudi ajanı yakalanıyor. Yani bütün dünyanın gavuru buraya çullanmış. Bütün ajanlar burada çalışıyor, bütün operasyonlar Türkiye'ye yapılıyor. Çünkü elli iki İslam ülkesi, affedersin. Başsız ne olur? Türkiye olmasa ne olur? Hepsini şu anda bir anda işgal ederler. E, dolayısıyla Türkiye'nin İHA SİHA'ları, işte başarıları, askeri seni, silah sanayindeki ilerlemeleri, bu hükümetin FETÖ'den sonraki başarıları.
Doğru.
Çünkü FETÖ döneminde FETÖ bunları mahvetti yani. E, bütün milleti intihar etti süsüyle Aselsan'dakilere öldürdü, onu öldürdü, bunu öldürdü. FETÖ adam bırakmadı. FETÖ şey yeni yeni anlaşılıyor. Dolayısıyla hükümet biraz işte serbestledi. Birkaç senelerde çok güzel atılımlar var. Vatanın milleti lehine. O arada ekonomiyi batırdılar. Dış güçler bilmem ne bilmem. Bunların hepsi. E şimdi İran ajanları ayrı çalışıyor. Bunlarda para var.
Tabii.
Selefi, Vahabi'de devlet, arkalarında devlet var. Orada İran devleti var. Burada Suud, Körfez ülkeleri var. Bunlarda çok para var. Bütün Avrupa'yı sarmışlar. Her yerde kiliseleri para bastırıyorlar, markları, euroları. Şimdi e, bu gençler bu internette konuşanların biri öyle, biri öyle, o ona kafir, bu ne, o, o doğru değil, bu yanlış bilmem ne. Aşırı değişik değişik zihniyetler.
Ne yapmak lazım hocam?
Şimdi burada tabii ekonomik sorunların önemi var. Madde madde gidersek Müslümanların zenginleşmesini, kötü bir şey demiyorum, zekatını versin, helalından kazansın, ihaleye fesat karıştırmasın, kamu malını yemedikten sonra helalından Allah zengin etsin de Müslüman da. Bu zenginleşmenin getirdiği lüks hayatın, bu lüks hayatın, yemelerin, içmelerin paylaşımlarının, e, gençlerin birçoğunun e, işte kitap parası bilmem bir simitle zor geçiniyor, fakat yurtlarda zor sığıntı gibi nüfusun ekseriyeti fukara. Bunların da bunu görmesi, tarikat ehlinin, ya şimdi ben kabahat samurdan kürk olsa demiş kimse üstüne almaz demiş. Ben üstüme alayım yani. Burada tarikat ehli geçinenleri mesela lüks hayatları, şaşalı geçimleri, dernek ve vakıflardaki istismarlar, bazı Kur'an kurslarındaki maalesef istismarlar, bazen hasır altı edilmiş, bazen ayyuka çıkması falan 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 dosyayı kabartabiliriz.
Hı hı.
Zaten cinci büyücülerin Allah muhafaza yani. Onlar zaten uydu kanallarından alenen falına bakıyor, büyü yapıyor, büyü bozuyor. Uydu kanalları açık ya. Şimdi bu kadar serbestlik çok ya, bu fazla ya. Bu devlete de tehlike, millete de tehlike ya. Şimdi e, bu interneti ben öyle diyorum. yirmi sene, son yirmi sene hatta on sene ile Adem Aleyhisselam'dan geri kalanın hepsini getir buraya kadar burada bir milat var.
Burada dünyanın bir yerindeki adamı canlı, görüntülü karşında konuşabilecek yere geldi şu anda. Şimdi zaten yapay zeka diye bir şey geldi.
Evet.
Kimsenin kimseye ihtiyacı kalmamaya başladı. Hoca, hocaya ihtiyacı kalmamaya başladı. <laughs> O da ne kadar güvenilir güvenilmez. Yarın bugün onu kuranlar neyi planlıyorlar ondan bugün yararlanabilirsin ama yarın ne zarar yapacaklar onu bilmiyoruz. Tabii. Şimdi burada gençlerin dinden uzaklaşmasını ben iki kısma ayırıyorum. Bir ameli, yani namaz, abdest, tembellikten, gevşeklikten, deli çağdalar, şehvetlerinin beyinlerinde güçlü olduğu dönemdeler. Buradan dolayı ameldeki gevşekliğe bir mana verebiliyorum.
Evet.
Ama itikattaki Allah tanımazlık, e, peygamber reddetmek, bunların tabi abartıldığı kadar bütün gençler dinsiz olduğu gibi de değil. Ama e, maalesef Akit'te de o zaman e, bu çıkmıştı bu haber. Bir yüzde on iki oran var. Bu yüzde on iki çok büyük, tehlikeli bir oran. Bir. İkincisi bir oran daha var. dört yüz bin kadar ateist, deist gençlik olduğu.
dört yüz.
Fakat daha büyük tehlike bunun yüzde yetmişinin ana babasının muhafazakar mütedeyyin ailelerden olduğu. İşte burada sorun var.
Eksiklik nerede hocam?
Sorun şu, etki tepki meselesi. Ana babaların hayat tarzları, yaşantıları, çocuklarına muhataplıkları şey de tepki yapıyor mesela. Namaz kılmıyor diye banyoya kilitlemiş. Kapıdan bir yal gibi yemek veriyor, kapıyı yine kilitliyor. Ya namaza başlarsın ya başını örtersin, başını örtmezsen seni sokağa çıkartmam bilmem. Ya şimdi bunu bu şekil yaparsan başını örtmekten gidip bu sefer Allah peygamberi inkar ediyor. Ya başını açık kesse günaha girer ama dinden çıkmaz. Buna ters hareket yaparsan dinden çıkar. Yani burada ana babaların da eğitimsizliği
Oluyor mu öyle hocam?
olmaz mı? Çok oluyor.
Yani mesela size gelip de
Ben bana gelenlerin bir kısmı ana babalarına tepkiden deist olduklarını söylediler. Anamız babamız bizi şöyle zorladı, böyle aç bıraktı. Yok harçlık vermem, yok bilmem ne yapmam. Ya şimdi bir defa insan kendini sevdirirse ondan sonra o senin kıldığın namazı da sever. Ondan sonra senin taktığın başörtüyü veyahut da neyse giyindiğin çarşafı da sever. Çünkü neden? Benim anam çok iyi kadın. Demek ki bunun dini iyi bir din ki buna iyilik emrediyor.
tabii.
Kısa ve öz konuşuyorum. Yani benim babam ne ahlaklı adam. Ama şimdi babasının hem namaz kılıp ikide bir hacca ömreye gidiyorlar zaten. Ömre işini zaten tur şeye çevirdiler. Turizm seyahatine <laughs> çevirdiler. Gidiyorlar geliyorlar senede beş kere, on kere falan. Ama çocuk bakıyor ulan. Devamlı ömrede. Ondan sonra geliyor bakıyor. Ulan adamın malını gasp etti.
Umre'ye gittim geliyor.
E, çocuk bakıyor. İhaleye fesat karıştırdı. Haksız kazanç. Yani gençler bunu sorguluyor. Bu sefer kabahati babasının huyuna, ahlaksızlığına bulmuyor. Babasının diline buluyor. Yanlışı orada. Bir zaman sonra o çocuk anlayacak.
Hmm.
Ulan babamın dini sağlam, babamın kendi bozuk diyecek yani. E şimdi onun için bütün bunları e, konuşmadan e, çok rol söylüyorum. Bak burada kaç tane madde saydım aslında. Bu tarz Diyanet'in Yetersizliği. E, bir cuma hutbelerindeki anlatımın yetersizliği. Gündeme göre konuların ele alınmayışı. Diyanet'in vaiz ve hatiplerinin olmayışı. Beni zaten Diyanet Camisi'ne konuşturmuyor. Mehmet Görmez bir şikayet etti. Halbuki Tayyip Bey bile memnun olmuştu o zaman. Bir yılbaşı gecesi yapmışım. Çok seneler evvel. Bu sizin burada da Mimar Sinan. Hı hı. Mimar Sinan'ın altları doldu, üstleri doldu. Buzlar takır takır. Yine millet kaç doldurmuş orayı. O Mehmet e, Görmez mesela Diyanet İşleri Başkanı. Bir şikayet etti derneği. Dernek hala mahkemelerle uğraşıyor. Yani işte benim gibi adamları zaten konuşturmuyor. Konuşturdu adamlar. Kusura bakma. Mıy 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 tamam da halk dili konuş. İnsan bir şey anlasın. Yani Diyanette hatip vaiz yok mu? Var.
Çok var.
Onları da öne çıkarmıyor. Hayır, onları öne çıkarmıyor. Ben yüz bin tane imamın, müezzinin de hatip, vaiz yok demiyorum ki. Öne niye çıkarılmıyor bu adamlar? Bu adamda bir cevher var, güzel bir hatip. Yani bunu konferanslar verdir.
Niye çıkarmıyorlar?
E çıkarmıyor. Mertebe, makamda haset, fesat, o, onu beğenmesinler, onu şey yapmasın.
Diyanette.
E tabii, tabii. on çuval, haset on çuvaldı, dokuzunu hocalar almış. Birini de almaya gelmişler. Millet demiş ki biraz da biz kıskanalım birbirimizi. Kardeşim bir çuval da bize verin demiş. <laughs> Hocalardaki haset, dedikodu, gıybet, yani din adamlarında hiçbir piyasada yok.
E hocam o zaman kürsüye çıkıyor, dedikodu, gıybetin günahını anlatıyor.
E tamam ama o ona çelme takmak, o onu öne çıkartmamak. E ondan sonra ya bu millet istifade edecek. Sen bunun hocası da olabilirsin, abisi de büyüğü de olabilirsin. Ama bunda bir kabiliyet var. Yol ver kardeşim, yol ver geçsin ya. Şimdi bu kadar büyük bir Diyanet kadrosu ve bu kadar büyük bir bu dört bakanlık bütçesi diyorlar. Tabii C H P'lilerin lafı belki doğru değildir ama bilmiyorum. Yine de çok bütçesi olduğu belli. Bu kadar büyük bir güçle, bu kadar ateist oranı, deist oranı, İmam Hatip İlahiyat gençliğinde bilhassa bunların tespitleri yapılmış. Bu bir yerde yanlış var. Bir yerde yanlış var ama sen burada suçlu olarak Cübbeli'yi bulursan, yani Cübbeli de kendi belki eskidenki bazı konuşmalarımı sorgulamalıydım, bu konuşmayı burada yapmamalıydım diye kendime kızdığım veya bazı tasavvufun derin bir meselesini kürsüden anlatmamalıydım, kitapta var diye her şey anlatılmamalı falan falan. Ben kendimi sorgulamıyor muyum, yargılamıyor muyum? Ben konuşma tarzıma şu anda eskisi gibi mi konuşuyorum? Ben de suçumu kabul ediyorum. Burada benim payım var. Bunu ben itiraf ederim. İtiraf ederim ama bu bir kişinin üstüne kalmamalı. Yani burada şimdi Diyanet bu kadar ilahiyat tartışma açarken, Türkçe namaz tartışması açılırken, hadisler inkar edilirken, mezhebe lüzum yok denirken, işte Caner Taslaman zihniyetim, sade Kur'an, sade meal, hadis, sünnet devre dışı.
Bir hutbe okuyor. Ya tamam hutbede bunu okuyor ama mesela Mustafa Öztürk e, ilahiyatta Marmara İlahiyatı ifsad etti gitti.
Evet.
Ondan sonra diplomayı da bana e, atıfla hediye etti. Ben de dedim bize ben de yine versem sen diplomanı yemez dedim yani. E, ben ne yapayım senin diplomanı dedim. Ben dedi bu memleketi terk ediyorum gitti Almanya'ya bilmem ne. Ama affedersin yani. Kızları, erkekleri toplamış ilahiyatta konuşma yapıyor bilmem ne. En büyük diyor affedersin, affedersin porno diyor Yasin suresinde diyor. Yani bunu kızların yüzüne bakaraktan ha ha kalkakarak kikiri. Yani bunlara bir kere Diyanet bu ilahiyatlarda ne oluyor? Bu hocaların bu talebeyle ilişkilerinde ayetle alay etmek, sureyle dalga geçmek, bu nereye gidiyorsunuz arkadaşlar? Yani Diyanet'in hiç mi gücü yoktu? Mesela bunlara müdahale etmedi.
Hocam.
Bu sefer ne oldu? Zaten tasavvuf inkarından, mezhep inkarından, hadis inkarından iş geldi Kur'an'a. Mustafa İslamoğlu ziyneti. Zaten ondan sonra Kur'an'a da geldi. Ayet de olsa efendim aklıma bakarım, aklıma almayana inanmam. Mucizeleri inkarlar. Yok ay yarılmadı, yok deniz yarılmadı. E, şimdi bütün bunlar din adına, din adamları konuşuyor.
Doğru.
E, Diyanet yetkili olarak ya bunlar yanlış konuşuyor diye etkili bir yayın yapamadı. Cuma hutbesinde isim vermeden bir şey konuşuyor. E kimse onun nereye gittiğini yani mektup adrese gitmiyor. Bu neyi kastetti? Yani bakın Mustafa Öztürk diyor ki Kur'an vahiy değildir diyor. Allah kelamı değildir diyor. Diyanet'teki ilah, ilahiyatteki bak açıkça YouTube'da şeyi var.
Hmm.
Diyanet'te o hafta hutbe okuyor. Ne diye biliyor musun? Kur'an diyor Allah'ın kelamıdır, vahiydir diyor. E camideki Müslüman zaten Kur'an Allah'ın kelamıdır. İnanmış da camiye gelmiş yani. Camideki Müslüman da millet de birbirine bakıyor. Allah Allah. Kur'an Allah'ın kelamıdır. Bu, bu, bunu hutbenin konusu niye bu ya? Kur'an Allah'ın kelamıdır. <laughs> Camide tartışması var mı? Ama sokakta tartışma açtılar.
Tabii.
Gençler sokakta. E sen onlara yönelik bir neşriyat, bir yayın, bir bilmem ne.
Hocam en yakıcı.
Yani benden de yardım alabilirdi. Öbür hatipten de yardım alabilirdi. Ben Diyanet'in memuru oldum. Ben senden para mı istiyorum? Bir seminer yaparsın, bir bilmem ne yaparsın. Aklı başında efendim hatip, ağzı laf yapan, çenesi kuvvetli, dini bütün, vatanperver toplarsın. Yani bizim bir teke tekte yaptığımız yayınların müsbet getirisini, müsbet getirisini söylüyorum. Bakın bu çok önemli bir şey.
Hı hı.
Çünkü ben sokaktayım. Havaalanlarında herkes teke tek diyor. Ya şimdi teke tek mi kalmış arkadaş? En evveli bilmem on sene olmuş. Ama o havayı din adına, Diyanet adına birkaç kişiyle böyle güzel mesela e, yorumcular da marka olsun. Okan Bayülgen gibi edebinde, efendim anladın mı sen, kültürlü, seviyeli, bilmem ne. Ya bunları bir cem edin, getirin. Bunların aracılığıyla mesajları verelim. Ondan sonra gençler E, kimisi beni e, takara makara buluyor, kimisi Okan Bey'i seviyor, bilmem ne bilmem ne. Yani bunlar bir araya getirilebilseydi, bunlar çok pahalı şeyler dedi. Ben şahsen hiç para istemiyorum, hangi oturuma çağırsam gideyim. Ama bunlara bir imkanlar sağlanıp, televizyonlarda en izlenen saatlerde şurada burada ilginç konular böyle işlenip, gençlerin Allah'a imanı, peygambere imanı pekiştirmeye yönelik hiçbir faaliyet yok.
Evet.
İnternetler zehir saçıyor. Biz, ben kendi cemaatime hitap ediyorum, öbürü kendi cemaatine hitap ediyor. Bakkal olsun, benim olsun. Bu olmaz. Bir nesilde kayboluyor yani.
Evet.
Burada gençlerin e, kiminin amel bakımından ekseriyetle, bir kısmının da itikat bakımından dinden soğuduğunu maalesef kabul ediyorum.
Bülent Arınç haklı diyorsunuz.
Kabul ediyorum. Bunu da kendimin de suçu olduğunu düşünüyorum. Ama ben suçumu telafi etmeye çalışıyorum. Veya birkaç kere de özür diledim.
Fırsat. İmkan verilmiyor.
Birkaç kere de ben bunu konuşmamalıydım. Ben bunu yanlış yaptım. Ha, haram manasında, istismar manasında değilse de bu ifadeler e, yanlışa yorumlanabilecek şeylerdi. Ben bunu düşünmeliydim. Yanlış yaptım dedim. E bunu diyebilmek lazım. Yanlış yapanlar da yanlış da diyebilmek lazım. Şimdi en çok gençlerin dinden soğuduğu nokta ana babaları zengin olanların, ana babalarının hac, ümre, gırıla, öte yandan yolsuzluk yapmaları.
Bu Umre'yi bana biraz bana anlatır mısınız hocam?
Bu, bu ya umre ne bileyim ben anlamadım ki.
Umre olayına dediniz ya.
Zina yapıyorlar, içki içiyorlar, her yol var. Ondan sonra bir ömre gidiyorlar, temizlendik diyorlar, bir daha geliyorlar, bir daha çamaşır makinesi gibi sanki kirlendi, attın, yıkandı, çıkarttın üstünü.
Tanju Özcan da gitti.
Yani Allah kabul etsin. Ben kimsenin niyetini, amelini <laughs> sorgulamıyorum. Ömre Allah'ın evi. Allah'ın evi herkese açık. Allah'ın camisi gibi. Mescide herkes gider. Ben ona bir şey demiyorum. Ama bunu senede üç kere, beş kere devamlı resim. Bak şimdi mesela diyorlar ki tur sahipleri geldi bana geçen gün. Yahu diyor Kabe'de kamera çekmeyi yasakladılar. Herhalde ömreye giden sayısı düşer diyor. Çünkü <laughs> neden? Gösterişe gidiyor ya. Bir çevre edinmeye gidiyor. V I P haçlar var. Arafat'ta şey, açık büfe. Ya biz Arafat'ta aç kalıyorduk, açık kalıyorduk. Biz hep efendi, ben yirmi beş sene gitmiyorum gerçi hacca da. Şimdi gidem, yani şimdi dolayısıyla ya
Baba, babam gidip geldiğinde yirmi kilo veriyordu.
işte ha ibadet bu, ibadet budur ya.
yirmi kilo veriyordu.
<laughs> İbadet seni e, aç kalacaksın, açık kalacaksın. Yani bir zahmet çekeceksin. Lüks şeyler. Medine'ye uğramadan, Peygamberimize uğramadan, Mekke'den direkt İstanbul'a dönüşler falan. Halbuki Peygamberimiz bana uğramadan diyor, hac ümre yapsa diyor, bana eziyet etmiş olur diyor. Bana da bir selam versin diyor. Bana bir salavat okusun gelsin diyor ya Peygamberim. Sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bu ekseriyetle ben söyleyeyim, Müslümanların lüks hayatı ve Müslüman ailelerin helal rızıklarına haram katma karışıklığı ve helala hassas olmamaları, adaletsizlikleri, adalete.
Çocuklarını.
Gençler adaleti çok seviyor.
Zengin Müslümanlar diyor.
Zengin Müslümanlar ekseriyetle bunların görüntüleri ve suretleri, şekilleri, tarikatların zenginlikleri, holdingleşmeleri, bunları konuşalım, doğruyu konuşalım.
Doğru.
Tarikatların holdingleşmeleri, çok lüks iftarlar, Hilton'larda, Sheraton'larda, içkili otellerde iftarlar, bilmem ne, kaç milyonluk. Bütün bunlar gençleri soğuttu abi.
Mevzu bu.
Yani genel açıdan bu.
Evet.